Nerede kalmıştık? Doğru bildiğimiz, yanlış bilgileri derlediğimiz içeriğimiz bu bölümünün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün yine neredeyse çoğumuzun yanlış bildiği birkaç safsatayı anlatacağız. Hadi o zaman başlayalım. Taze sebze yemek, dondurulmuş sebze yemekten daha faydalıdır. Doğru mu? Yanlış mı? Birçoğumuz meyve sebzeleri dondurarak tükettiğimizde vitaminlerinin kaçtığını duymuştur. Peki bu bilgi doğru mu? Dondurularak tüketilen çoğu meyve ve sebzenin vitamini kaçmaz. Çoğu meyve ve sebze türü nakliye sırasında da olgunlaşacağı için tam olgunlaşmadan hasat edilir. Taze olarak hasat edilen bu besinlerin depolanma süresinde bazı besin değerlerini kaybetme riski yüksektir. Örneğin taze sebzelerde C vitamini hasattan hemen sonra azalmaya başlar ve depolanma sırasında da bu azalma devam eder. Bu sebeple meyve ve sebzeleri topladıktan sonra tüketmek en iyisidir. Fakat dondurulan sebzelerde ise küçük bir ayrıntı vardır. Dondurulmak için toplanan sebze ve meyveler en yüksek olgunlukta ve besin değeri olarak en yüksek oldukları dönemde toplanırlar. Eğer hasat edildikten birkaç saat sonra yıkama, kesme ve paketleme gibi işlemler yapılarak dondurulursa tazesinin aksine besin değeri daha yüksek olur. Tabi unutmamak gerekir ki farklı meyve ve sebzeye göre de bu durum değişmektedir. Kurbağaya dokunmak siğil yapar. Doğru mu? Yanlış mı? Çocukken çoğu zaman kurbağaya dokunmak isteriz. Fakat annelerimizin sakın kurbağaya dokunma, siğil yapar sözüyle bu davranıştan vazgeçeriz. Kurbağaya dokunmak sanılanın aksine siğil yapmaz. Kurbağanın üzerindeki siğil benzeri kabarcıkları gören insanlar kabarcıkların siğil gibi bulaşıcı olduğunu düşünmüşlerdir. Bu inanışsa günümüze kadar gelerek inanılırlığını korumuştur. Aslında kurbağaların üzerindeki kabarcıklar siğil değil, kurbağanın kendi fonksiyonlarını sürdürebilmesi için gelişmiş salgı bezleridir. Amfibi sınıfından olan kurbağaların ürettiği salgılar insan vücudunda tahrişe neden olsa da bu canlılar siğil yapmazlar. Ağarmış saç telini koparmak daha fazla ağarmış saç teli çıkmasına sebep olur. Doğru mu? Yanlış mı? Beyazlamış saç telini koparmanın daha fazla beyaz saç telinin çıkmasına sebep olacağı ile ilgili toplumda yaygın olan bir düşünce hakimdir. Fakat bu bilgi doğru değildir. Kafa derimizde saç folikülü olarak adlandırılan tünel şeklinde saçın büyüdüğü bir yapı bulunmaktadır. Bu tünellerin her birinde sadece bir tane saç teli büyümektedir. Tünelden bir saç telinin dökülmesi sonucu yerine tekrar sadece bir saç teli gelmektedir. Yani beyaz bir saç telinizi kopardığınızda yerine sadece bir tane beyaz saç teli gelir. Ek olarak eğer saç telinizi derinden, kökünden koparırsanız foliküllerin zarar görmesine ve folikül içindeki hücrenin ölmesine sebep olabilirsiniz. Zarar gören foliküllerdense tekrar saç çıkmaz. Saçınızı koparırken bir daha düşünmenizde fayda var. İçeriğimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Eğer sizin bildiğiniz bu tür safsatalar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın.